Yeni bölümde yaşanan olaylar, karakterlerin hayatını geri dönülemez şekilde etkiledi ve izleyenleri derinden sarstı. Ferit, Seyran ve Suna'nın saldırı sonrası hastaneye kaldırılmasıyla başlayan bu trajik süreç, gerilim dolu anlara sahne oldu. Ferit ve Seyran, bu korkunç olaydan küçük yaralarla kurtulurken, Suna için durum çok daha ciddiydi. Ağır yaralanan Suna'nın hayatta kalacağı haberi bir nebze olsun rahatlatıcıydı. Ancak onun hamile olduğu ve bebeğini kaybettiği gerçeği büyük bir acıyı da beraberinde getirdi. Bu kayıp sadece karakterlerin değil, izleyenlerin de kalbine derin bir yara açtı. Başımız sağ olsun cümlesiyle ifade edilen bu dramatik durum, bölümün ağırlığını daha da artırdı. Olayların ardından Ferit'in içinde biriken öfke, onu tamamen kontrolsüz bir hale getirdi. Yaşadığı kayıpların yükü ve içinde biriken intikam duygusu, Ferit'i Çiçek Hanım'ın konağını basmaya sürükledi. Karşısına çıkan herkese saldırmaya kararlı olan Ferit, adeta bir fırtına gibi önüne çıkan her şeyi yok etmeye hazırdı. Ancak Ferit'i yakından tanıyan Abidin, bu öfkenin sonuçlarını tahmin ederek harekete geçti. Çiçek Hanım ve eşini önceden uyararak konaktan uzaklaşmalarını sağladı. Ailesinin güvenliğini garanti altına alan Abidin, büyük bir felaketi önlemek için önemli bir adım attı. Ferit konağa vardığında, aradığı kişilerin çoktan gitmiş olduğunu görmesi öfkesini yatıştırmadı. Aksine daha büyük bir kaosa sürüklenmesine sebep oldu. Tam her şey kontrolden çıkacak gibi görünürken, olaylara Halis müdahale etti. Halis'in kararlı ve soğukkanlı tavrı, Ferit'in öfkesini yatıştırarak daha büyük bir trajediyi engelledi. Böylece olaylar, Ferit'in ellerine daha fazla kan bulaşmadan sona erdi. Ancak bu olaylar geride derin izler bıraktı. Ferit'in kaybı ve öfkesi hem ailesini hem de çevresindekileri geri dönülemez bir şekilde etkiledi. Herkes için zor bir dönem başlamış gibi görünüyor. Dizinin gidişatındaki bu sert dönüşler izleyicilerde büyük bir yankı uyandırdı. Ancak yayınlanan bölümlere gelen tepkiler yapım ekibinin bir karar almasına neden oldu. Dizinin final yapacağı bilgisi bu bölümle birlikte duyuruldu. Bu karar, izleyiciler arasında büyük bir üzüntü ve şaşkınlık yarattı. Yaşanan trajik olaylarla zirveye çıkan hikaye, artık final için geri sayımın başladığını işaret ediyor. Bu durum, dizinin hayranlarını bir yandan hüzne boğarken, bir yandan da son bölümlerde neler yaşanacağına dair büyük bir merak uyandırdı. Hikaye sona yaklaşırken, geride kalan bölümlerde olayların nasıl sonuçlanacağı izleyiciler için büyük bir soru işareti. Her bölüm yeni bir gerilim ve sürprizle ilerlerken, finalin nasıl bir kapanış yapacağı merakla bekleniyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.